Arkadaşlar bir kanala abone olup like atmayı unutmayın be.
Bombayı kur ve patlat.
Sen beni bilemedin alamam. Arkadaşlar yayın çekiyor mu diye bakalım hemen.
Zula kazandı.
Arkadaşlar hemen bakıyoruz, yayın çekiyor mu çekmiyor mu, sorunlu mu değil mi ona bakacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Ya çekiyor arkadaşlar, öyle sorun yok. İyi o zaman bir oynayalım hafif yavaş. Bir kere öldük artık, el vermem adamlar.
Altı var bir tane.
Tamam kanka. Kapı arkası mermi yemez. Sen de.
Aşağıda iki tane oldu.
Helal.
Beyler bir yandan yemek yiyorum da.
İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Bu da buradan gelecek.
Ya üf.
A kapı tutuyor. A kapı.
Hadi alırsın be.
Git bomba kur salak.
Of, küfür etme.
Geldi adam geldi.
Zula kazandı.
Aga be. Üf, üf. O da saniyeden veriyoruz hele ya.
Bombayı kur ve patlat.
Görüyor musun ya?
İki kişi.
Aşağıdaki low.
Biri lo.
Alttaki low. Ha, alt bende.
Üç kişi. Lider katili. Bir kişi kaldı.
Girin girin. A A girin.
Bomba kuruldu.
Helal.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Bombayı kur ve patlat.
Gördüğünüz gibi birinci. Arkadaşlar şuradan vurduğum adam şu an diyordur ki oha.
A kapı. Solda. Ne?
Aga be. Bu da A F K.
Adam T K attı, bizimki oyuna başlayacak.
Zula Procunuz geldi diye bir yayın açtık da. Gerçekten gelmiş. Bir arkadan rushlasa ne yapacaksın kanka? Dedim arkadan geliyor.
Ben T K at sana avuk atmazsam şu.
Kanka öldüm bu arada.
Sen ele al, ben de sana yedi günlük ne istersen onu atacağım.
Ölecekti zaten.
Zula kazandı.
Adam oraya aim'i koymuş.
Derken. Neyse yine de oyna bari. Ya A F K kalma.
Bombayı kur ve patlat.
Bana
Ah.
Arkadaşlar küfür ediyorlar.
Lider katili.
Lider bir ölsün. Liderin önemi yok. Bak bak biri daha başta baskın edecek.
İki kişi.
Bak ben sana deagle atacağım. Daya varım bile atamam. Vur onu kanka, onun ona deagle çok atamam. Evet onu da alırsın bir zahmet.
Zula kazandı.
Aga be. Gene birinci.
Bombayı kur ve patlat.
Eylül gene de yapacaktım da gabın olmuş. Eb İbne olacaktı. İlk, ilk gabın olmuş. Şuradan sekeceğin için öleceğim. Bu bir. Buradan bir daha gelmiyor. Gel gel basaya bir baskın atmayı denesenize.
İki kişi. Keskin nişancı.
Şuradan bir
Bir kişi kaldı.
adam sniper. Hiç düşünmemiştim ya.
Gladio kazandı.
Helal be.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar seviyem yirmi dokuz ama yapıyorum bu sporu. Yani Adil Aslan Sanso ve Halil Z'den çok iyi olmasam da yap, oynuyorum ben bu oyunu. Ya kilimi çalma ya. Üf. Senin gibi botlarla oynamak istemiyorum ben. Ben şimdi buraya kimse giremez. Öf. Birine no scope atacağım ama ben.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Ya saklanarak birinci oldu adam arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Üf, o yüzden bak iki el adamlara iki el saniye yüzünden gitti. Hele şu kili bir bana salın baby. O bomba bombayı. Bu bir. Bu iki.
İki kişi.
Oy, oy bombaya koştu.
Bence azıcık da olsa iyi bir skor. Çok da iyi değil yani. Arkadaşlar ben bir içeri gidip geliyorum hemen.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben geldim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yani chat selamünaleyküm demek istedim. Oha biz üç kişiyiz ya. Üf. Biz yem olduk bunlara. Biz yem olduk bunlara kanka. Biz bittik ben. Ah dedim ben. Gelme kanka gelme üstüme. Kanka onu da vur. Onu da vurursun. Hadi be sana güvenimiz yok söylüyor tamam. Helal olsun. Kanka yanında bir tane daha biri var. Oy bu T K mı atacak? Bekliyoruz senden. Çocuk T K attı bu arada. Aa!
Zula kazandı.
Tarama silahla vururdun kanka. Of. Of ya. Ya adamlar bizi yediye iki yeniyor kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Vurasım geldi. Uy. Of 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 ya vuramadık. Biz niye üç kişi kaldık? Öldün kanka, zorlama, öldün öldün. Hmm, gene birinci. Ama birazdan birincilik elden gidecek arkadaşlar. Yayıncınız geldi ama o kadar da iyi bir yayıncı değilim.
Ay.
Bomba kuruldu.
Ne ne ne? Ha. Hoppa. Helal la. Radiant'a bak sen. Aa, ama el gitti kanka. Uğraşmana gerek yok. Maç bitti. Dedim.
Zula kazandı.
Hiç ses kasmıyor ve hiç nerede olduğunu anlamıyormuş.
Bomba bölgelerini koru.
Öyle bir kardeşimiz. Neyse ki artık taarruz geçiyorum. Bas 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 bas. Şurada beni vuramazlar. Oha! Bug açmışlar. Hile var bana ne?
Zula kazandı.
Hile var bana ne? Saymıyorum, hile var. Of ya.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Hile var diyorum. O zaman başlayak ya. Elim ısındı biraz. Yani Metin. Ez şunları. Metin.
Bir kişi kaldı.
Ha, ne oldu?
Gladio kazandı.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Tek başınasın.
Ya abi ya.
Zula kazandı. Maçı kaybettin.
Son bir rekabet atalım ha. Yok ya, rekabet de olmaz. Yayınımızı çok uzatmak istemiyorum. Bir tabanca maçı girelim.
Rakiplerini yok et.
Evet arkadaşlar.
Tam kafadan.
Baba Fingo. Aa, bomba bitmiş, haberim yok.
Maçı kaybettin.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Ay yayınımız işte, ne videosu ya. Bu yayınımız da böyle oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.